Evet, Aşkın Kulis Haline hoş geldiniz. Bugünkü konumuz red flagler. Öncelikle Snapchat büyük bir red flag.
Ben oradan filtreli fotoğraf çekmek için kullanıyorum.
Arkadaşlar, böyle bir şey yok. Köpek filtresi yapardık ama o kadar.
Kule senin için bir red flag. Cüzdan, anahtar, sigara paketi gibi bir konsept.
Ha, yo, hayır yani.
Ama sen burada parayı seviyorsun ha.
Benim hoşuma gitmez. Hoşuna gidecek çok fazla hemcinsini tanıyorum. Ne görünce bir rahatlayan çok fazla.
İstek kutusunda mesela şunu görmek ister misin? Kolpadan holding anonim şirketler.
Senin gibi çok kolpacılar gördüm.
Ne düşünüyorsun?
İkinci bir red flag arkadaşlar. Araba storiesi. Yani ben hani Mercedes armasını çekip
Burada araba storiesi çeken birisi olarak işe şu
A few moments later.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Uzak mesafe red flag midir?
Karşındakine göre bence red flag'tir. Yani ben mesela güven problemi yaşayabilen
Kişi kendinden bilir şey.
Vallahi ağzını burnunu kırarım senin ha. Yürü git.
Aslında bunun yakınlıkla uzaklıkla tabii ki alakası yok. Yani yakında olan da seni aldatabilir, uzakta olan da çok sadık olabilir ama bence yakındır ya. Yani yakındır.
Kaçta uyandığı bir red flag midir? Gündüz 3'te uyanıyor.
Hı hı.
Ha, gece de eve girmiyor. Sizce bu bir red flag midir?
Yani gece eve girmeyen erkekle ne yapıyorsun? Hani sokakta ne yapıyorsun sen o saatte ya?
Aga date.
Emmi akşam çıkıyoruz ha. Eseceğiz.
Aga date her gün olmaz. Her saatte olmaz. Aga date'in de bir şeyi var, uslubu vardır. Akşam buluşursun bir yarım saat, bir saat.
Date'lerinin değişilmez
<laughs> Kızlarda sence red flag ne?
giyim.
Karının memeleri gözümüze giriyordu. Ekrandan memeleri karının gözümüzdeydi.
Ben karşıdakini ciddiye alabileyim. Bakımsız kadını baba sevsin.
Bakımlı insan güzeldir. Evet.
Tam bunu eklemesen kadın düşmanı oluyor.
Ekleyeceğim. Arkadaşlar, bir büyük red flag daha. Bakın.
Hele de
Uzak durun. <laughs> Yani asosyal erkekten uzak durun. Asosyalim diyen erkek.
Sen ne yapıyordun 18 yaşında?
Bir gayet, bir gayet, bir gayet.
19.
Çok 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 çok.
20 yaşında ne yapıyordun?
Vuruyorum şu an adamlara.
21.
Çok tehlikeli.
Asıl sapık onlar.
<laughs> Hesabında 100 kişi var. Oo süper, hiç fotoğrafı yok. Arkadaşlar ekliyorlar, konuşuyorlar, sonra çıkarıyorlar. Yani <laughs> Mehmet Fatih Bey sizi
Bu arada HIV falan.
Ya çıkar mısın beyefendi? Çık.
deneyimler arkadaşlar, deneyimler konuşuyor. Neyse, hayatımıza dikkat. Videonun sonuna geldik. Bu tarz konseptler için Aşkın Kulis Halini takip edin. Bay bay.